Merhaba, bugün Mertçe Sohbetler'in konuğu hekim arkadaşım, aynı zamanda da samimi arkadaşım Meltem Hanım. Meltem Aksu Sönmezer. Hoş geldin Meltem.
Merhaba Mert, hoş bulduk.
Ee, bugün size kadın hastalıklarından bahsedeceğiz ama farklı bir boyutuyla bahsetmek istiyoruz. Çünkü aslında çoğu kadının e, bir zaman olmak istediği, belki de korkularından, belki de utancından çok uzak durduğu e, vajinoplasti.
Hı hı. Evet, evet.
Asıl konularımızdan bir tanesi bu. Ee, başlayalım o zaman direkt.
Başlayalım direkt.
Ee, vajinoplasti nedir?
Vajinoplasti, e, vajinaya uyguladığımız aslında estetik bir cerrahi.
Evet.
Ama aynı zamanda tabii ki doğumdan sonraki bu idrar kaçırma veya ilerleyen zamanlarda tabii senin alanına girmiş oluyorum, <laughs> kusura bakma, gay-, gayta ile ilgili problemlerde de yine, e, bütün bu sıkıntıları içine alarak yaptığımız bir ameliyat.
Hı hı. Diyor. Evet. Hı hı.
Ama en sık olarak, e, tercih edilen sebep tabii ki vajina daraltma.
Hı hı. Vajina daraltma.
E, bu da haliyle normal doğum sonrasında deforme olan, e, vajinalar nedeniyle oluyor.
Peki bütün kadınlarda oluyor mu? Yani her kadın doğum sonrası, tabii ki sezeryanlardan bahsetmiyoruz.
Evet, evet.
Ama normal doğumların hepsinde de e, vajinada bir genişleme oluyor mu? Yoksa kendi kendine toparlayabiliyor mu bu?
Şimdi bu konuda tabii ki bilimsel bir çalışma yok ama benim kendi klinik gözlemim. Çünkü takdir edersin ki binlerce doğuma girdim ve binlercesinin sonrasını da takip ettiğim için biliyorum.
Hı hı. Evet. Asıl zaten düzeltmelerle çok uğraştığını da biliyorum.
Evet, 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 aynen öyle.
O yüzden zaten bugün bizimlesin.
Şimdi bir doğum çok fazla deforme etmiyor Mert ama iki doğumdan sonra gerçekten, e, evet, evet.
Sıkıntı başlıyor.
Yani bunu kliniğimde çok net gözlemledim. E, genelde de zaten bize iki veya üç doğumdan sonra çok sık gelir kadınlar normal doğumdan sonra.
Hı.
Çünkü, e, ister istemez büyük bir, e, kütle çıkıyor oradan.
Evet.
Hani, e, en küçük bebek iki kilo beş yüz gram, e, ortalama üç, hatta normal miadında üç iki yüz elli.
Tabii. Evet.
Artı belli bir saat, belli bir süre ortalama on saat vajinadan bir çıkış anı var. E, haliyle oradaki dokuları düşünsene.
Evet.
Yani, e, deforme olmaması mümkün değil.
Bayağı bir bozuluyor. Mümkün değil.
Sonra tabii ki hep şunu deriz biz kadın doğumcular, vajina çok arsız bir organdır, hemen tekrar toparlanır deriz ama yine de eskisi gibi, yani hiç doğurmamış gibi olması mümkün değil. Bir de bunun sık tekrarladığını, aralığının da s-, kısa olduğunu düşün.
Evet. Daha da sıkıntı.
Yani iki doğum arasında iki yıl var, üç yıl var düşün ki o daha sıkıntı.
Ki Türkiye'de genellikle böyle oluyor.
Evet.
E, bu tür videoların devam etmesi ve bu tür bilgili hekimlerin, alanında başarılı hekimlerin bu kanalda yer alabilmesi için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İyi günler.
İyi günler.